Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor oynayacağız. Hmm. Bu arada arkadaşlar bayağıdır görüşemiyoruz. Çünkü bunun sebebi ise çok fazla şey yaptık. Böyle dışarı falan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden birazcık şey oldum. Video çekemez oldum arkadaşlar. Özür dilerim hepinize. Çünkü bayağıdır video çekemiyorum. Oha! Lan burası niye böyle? Yaprak evin içine girmiş. Bunun içine geçemiyoruz. Doğru. Ama bunun içine geçebiliyoruz da. Angry Neighbor gizemi arkadaşlar. Bayağıdır var arkadaşlar bu. Ve açılmayan kapıların bazılarında ne kilit var ne de içinden geçmek var. Kapıyı da açamıyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Bu video on like gelirse ku- kuzenimle video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ana video çektiğimi hatırladım. O zaman ne girmiştim ya? Arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Angry Neighbor'ı ben normal oynamıyorum. Yine şey böyle oynuyorum. Ama bu sefer linki vermeyeceğim çünkü bir, bir önceki Angry Neighbor videom yani arkadaşlar bir kere bir Pumpkin Hacker Modman, Modman linkini vermiştim ya bir tane videoda. Bu yüzden arkadaşlar vermeyeceğim bunda. Alan alsın arkadaşlar. Yorumlara bırakmıştım o videoda hatırlarsanız. Şimdi aç şunu. Ya benim eşyalarım niye dışarıda ya? Arkadaş o neydi lan araba? Arabaymış. Gel bakalım. Arkadaşlar aslında gerçek sürümler virüslü değilmiş. Korsan versiyonu virüslüymüş. Yani ge Gerçek virüsü virüsü diyorum. Gerçek gerçek halinde hiç hiçbir virüs yoktur arkadaşlar. Bilmeyenlere söyleyeyim. İndirmeye üşeniyorsanız indirmelisiniz arkadaşlar. Bazıları virüslerin olduğunu söylüyor oyunlarda. Ama bu doğru değil arkadaşlar. O sadece eskiden bir hatadı. Hata yapmışlar. O ses neydi lan? Size bir ses duydunuz mu? Konuşurken şimdi bir ses geldi. Arkadaşlar vallahi bak. Bu oyundaki bug işte arkadaşlar. Bazen korkabiliyorum virüs falan girer diye. Ama bu virüs değil. Bir de şu kutuları bug'lı yapmışlar arkadaşlar. Bug'lı dedim işte. Bug'lı. Şimdi her şeyi topla topla kardeşim. Topla topla topla. Bunu alamıyoruz çünkü tamamen dolmuş. Keşke arkadaşlar Google Play'den kaldırılmasaydı. Çünkü telif hakkı vardı arkadaşlar ya da her, her şeyi biliyorum arkadaşlar bu oyun hakkında. İlk oynadığımda virüs virüslü olur diye Angry Neighbor'ın evine adım atmıyordum. Ama sonradan Angry Neighbor'ın evine adım attım arkadaşlar. Normal versiyonunda da az, az bir şey virüs var. üç üç nokta iki. Bak arkadaşlar, Angry Neighbor'ın kapısının orada dönüp durursak hemencecik aa diye bağırıyor. Aa dın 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 yapıyor. Radyoyu almayı unutmuşum. Dur radyodan. Don ding dong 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 don ding don ding dong don ding dong don ding dong don ding dong don ding. Da be da be. Şunu koyalım arkadaşlar. Dur. Bir şey almayı unuttuk. Evimizi açalım da. Crowbar lazım. Crowbar. Crowbar lazım. Crowbar lazım. Şimdi crowbar alalım. Crowbar nerede? Crowbar nerede lan? Bulacağım onu.
Arkadaşlar yok. Yani crowbar siktir kendin alıyor. Ben de siktir siktiriyorum, gidiyorum kendim alacağım. Kaçarı ben. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Angry Neighbor, ben kaçarım. Kaçar amına ki. Oo, zıpladım. Zık. Şimdi Crow, Crow'u alalım. Shovel. Burayı açtıydık. Şank, şank, şanklasana. Hadi, hadi. Şangır, şangır, şangır. Ama Hello Neighbor arkadaşlar daha daha gerçekçi ama bu birazcık bana gerçekçi geliyor. Hello Neighbor'dan da gerçekçi geliyor bana arkadaşlar. Kırmızı kutulardan birkaç tane atalım. Şöyle atalım arkadaşlar. Bunlar burada duracak. Burası kırmızı kutu odası. Angry Neighbor'ın tipini de bayağıdır görmüyorum ha. Neredesin Angry Neighbor? Bakın arkadaşlar. Dur. Bir yere vurdum. Lan yer. Ananı. Yine araba aldı beni. Oha, ara arabayı kutu sürüyor. Orada anahtar gibi bir şey mi var? Alırsam eminim ki virüs girer. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.